Selamünaleyküm arkadaşlar. Tefsir tarihinin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Tefsir, tevil, meal, tercüme kısmında kaldık. Umarım ilk videoyu anlaş, anlamışsınızdır. İlk tekrar etmişsinizdir. Şimdi gelelim ikinci kısmımıza. Çok dikkatli olmamız lazım. Ö S Y M bu videodan, yani gerçi benim her videomu bir soru gelecek şekilde izlerseniz sizler için faydalı olur arkadaşlar. Şimdi tefsir, tevil, meal, tercüme bizim için ne anlam ifade ediyor? Buraya bir göz atalım. Hocam tefsir, Kur'an'ın lafızlarını, okuyuşlarını, anlamlarını ve delalet ettikleri hükümleri inceler. Buraya dikkat edelim. Yani Kur'an-ı Kerim'deki arkadaşlar tek olan, yani lafzın tek anlamını ifade ediyorsa bizim için e, tefsir olarak karşımıza gelmektedir. Tevil ise bir sözün muhtemel anlamlarından birini seçerek o sözle ilgili asıl manaya ulaşmaya biz tevil adını veriyoruz. Arkadaşlar tevil zaten evvele kökünden gelir, çevirme. Ben şöyle söylüyorum. Bir sözün muhtemel anlamlarından birini seçeceğiz. O sözle ilgili biz asıl manaya ulaşıyorsak, çevire çevire asıl manaya ulaşıyorsak, yani tevil yapıyorsak, işte biz buna tevil adını veriyoruz. Şimdi tevil kendi arasında ayrılmaktadır arkadaşlar. Üçe ayrılır. Beyani tevil, burhani tevil ve irfani tevil olarak ayrılmaktadır. Hocam beyani tevil ne demek biliyor musunuz? Arap dilinin kuralları çerçevesinden hareket ederek Kur'an'dan anlamlar üretmeyi biz beyani tevil ediyoruz arkadaşlar. Yani biz çok biz daha çok Kur'an'dan subjektif anlamlar üretiyoruz. Subjektif anlamlar. Arap dilinin e, kuralları çerçevesinde hareket edeceğiz ve Kur'an'dan anlamlar üreteceğiz. Peki en çok bu yöntemi kim kullanıyor? Kelamcılar, fakihler, müfessirler ve dilcilerin kullanmış olduğu yöntem beyani tevildir arkadaşlar. Burhani tevil. Hocam burhan zaten kesin delil demek. Aklınız oradan gelsin, bir de nas. Nasları bütün çerçevede ele alıp, bütün çerçevede ele alıp zahiri manalarına uygun düşecek şekilde yorumlamaktır. Yani akıl ile nas'ı uzlaştırma çabasına girmek burhani tevildir. Burhani tevil dediğimiz zaman aklımıza en önemli isim İbni Rüşd gelecek arkadaşlar. Bir de irfani tevil. Hocam burada tasavvufçuların kalbi, sezgi, keşf, ilham yoluyla ortaya çıkardığı bilgi türüyle yaptıkları tevil irfani tevildir arkadaşlar. Yani aklımıza hani ilim, irfan sahibi insanlar derler değil mi? İrfan ne demek? Böyle tasavvuf demek, keşf demek, ilham demek. Aklınızda buradan gelsin. Yani arkadaşlar burada müfessir e, kalbine geldiği ilham ile, kalbine geldiği keşf ile tevil yapmaya çalışıyor. Bu da tevilin irfani tevil çeşidine girmektedir diyoruz. Hocam meal ve tercüme kısmı vardır. Bak bir sözü anlamına yaklaşık olarak vermeye biz meal diyoruz. Kur'an-ı Kerim'i kısa açıklamalarıyla başka bir dile çevirmesi bizim için mealdir. Bak anlamına yaklaşık olarak veriyor derse mealdir arkadaşlar. Ancak bir dili başka bir dile birebir dengi tabirlerle çevirmeye biz tercüme adını vermekteyiz. Tercüme. Meal nedir? Tercüme nedir? Meal anlamına yaklaşık olarak vermektir. Ancak tercümede arkadaşlar Bir dili başka bir dile yani birebir dengi tabirle vermektedir. Peki Kur'an-ı Kerim'i başka bir dile aynen çevirebilir miyiz? Hayır. O yüzden Kur'an-ı Kerim'in tercümesi değil, meali vardır arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim'i biz tercüme edemeyiz ama mealini verebiliriz. Neden? Çünkü o mananın anlamına yaklaşık olanı biz verebiliriz diyoruz. Şimdi tevilin şartları vardır arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Tevilin şartları yorum olarak gelir. Tevilde esas olan mana mecaz yoluyla da olsa lafzın kendisine delalet ettiği manalardan biri olması. Yani o lafza bir delalet etmesi lazım. İki, anlam yönüyle açık bir ayete ters düşmeyecek. Yani ahkam olan bir ayette zıtlık, terslik yaşamayacak. Üç, Ee, arkadaşlar lafzın ilk anda akla gelen zahiri anlamının dışında başka bir mananın verilmesine imkan tanıyan dini bir delile dayanması zorunludur. Yani bizim yapacağımız tevil dini bir delile dayanmak zorundadır diyoruz hocam. Gelelim çok önemli bir kısım. Ö S Y M buradan soru karşımıza getirdim. Hazreti Muhammed dönemi tefsirine bir bakalım. Şimdi Hazreti Muhammed bizim için ilk müfessirdir arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim'i ihtiyaç duyduğu kadar tefsir ederdi. Sahabeler bilemedikleri, anlamadıkları yerleri direkt Hazreti Muhammed'e sorardı. Şimdi Resulullah'ın Kur'an'ı açıklama şekilleri var. Ya buradan çok soru geldi. Dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Burayı da şöyle kısa anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Resulullah'ın Kur'an'ı açıklama şekillerinden ilki mücmelin tebyini. Mücmel ne demek arkadaşlar? Kendisinden ne kastedildiği anlaşılmayacak kadar kapalı olan ayetler bizim için mücmeldir. Bak, kendisinden ne kastedildiği anlaşılmayacak kadar olan kapalı ayetler. Mesela neler hocam? Kıyamet, gayb, ahiret, cennet, cehennem. Peki ibadetlerle ilgili olur mu? Mesela namaz olur. Bak, Kur'an-ı Kerim'de cennetten bahseder ama cennetin nasıl bir yer olduğunu Resulullah bizlere açıklamaktadır. Ahiretten bahseder ama ahiret gününün nasıl olduğunu bize açıklamadır. Namaz kılın der. Ancak namazın nasıl kılınacağını Peygamber Efendimiz bize açıklar. Yani kendisinden ne kastedildiği anlaşılmayacak kadar kapalı olan ayetler bizim için mücmel ayetlerdir arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Kapalı olan ayetler mücmeldir. Namaz kılın diyor ama namazın nasıl kılınacağını söylemiyor. Kıyamet kopacaktır diyor ama kıyametin nasıl kopacağını veya ne zaman kopacağını, alametlerini bize söylemiyor. Bunları açıklayan kim? Resulullah Aleyhisselam'dır. Gelelim mücmeli anladınız. Müphemin tafsili. Hocam müphem insan, melek, cin gibi kavramların veya topluluk veya nitelemenin, kabilenin Kur'an'da açık açık değil de isim mevsullerle, zamirlerle, isimlerle ifade edilmesi bizim için müphemdir. Ne alaka hocam? Şimdi söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de namazlara dikkat edin, özellikle orta namazlara dikkat edin diyor.
Orta namaza dikkat edin diyor. Hocam bu orta namaz neden ikindi namazı değil de orta namaz demiş? Demek ki burada bir müphem ismi kullanılmıştır. Örnek vereyim mesela. E, Tebük seferine katılmayanlara Bekkavun, yani ağlayanlar adı verilmiştir değil mi? Neden? Bak direkt Kur'an-ı Kerim onların ismini zikredilmedi. Neden zikretmedi? Zikretmedi? Onları böyle övmek, onları yermek veya bir kabileyi övmek, bir kabileyi yerden yere vurmak amacıyla e, Kur'an-ı Kerim buna dikkat ediyor. İşte demek ki bir kabilenin, bir e, ismin, insanın, meleğin, cinin açık açık değil de isim mevsullerle, zamirlerle, sıfatlarla nitelendirilmesi bizim için müphemdir. Mesela Hazreti Ebu Bekir demiyor, Ebu Bekir Sıddık diyor. Yani lakabını söylemiş oluyor. Açık açık değil de zamirlerle, sıfatlarla, isimlerle nitelendirmesi diyoruz. Gelelim mutlakın takyidi. Herhangi bir lafzın anlam yönüyle kayıt altına alınması başka bir kelime veya nitelemeyle belirginleşmesi olarak adlandırılır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Namazda kolayınıza geleni okuyun diyor. Peygamber Efendimiz bu ayeti nasıl kayıt altına alıyor? Fatihasız namaz olmaz diyor. Demek ki ayeti takyit altına almış oluyoruz. Bu örnekte aklımızda kalsın diyorum. Hocam buradan e, soru karşımıza gelir. Aman dikkatli olmamız lazım. Bir de müşkilin tavzihi vardır. Müşkil nedir? Sözcükte karışık, e, zıt gibi anlamlara gelmektedir. Ancak ilk bakışta e, zıt gibi görünen hususları tezat gibi görünen hususlar diye açıklanmıştır arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim e, Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler arasında bir ihtilaf, bir tezat gibi gözükebilir. Bak gözükebilir, yoktur. Sadece öyle gözükebilir. Bizim ilmimiz az olduğu için onları bilemiyoruz. Ancak şöyle söyleyeyim mesela, e, ayetin tam manasını veremiyorum ama şöyle buyuruyor. İçinizden e, herkes diyor cehenneme girecektir diyor. Ama başka bir ayette de şunu buyuruyor. Müminler, iman eden kişiler diyor cennete girecektir diyor. Şimdi burada bir zıtlık, bir tezatlık var gibi gözüküyor. Ancak arkadaşlar e, Peygamber Efendimiz bunu açıklıyor. Diyor ki evet diyor müminler de cehenneme girecektir. Ancak Hazreti İbrahim'i yakmayan ateş onları da yakmayacaktır diye buyuruyor. Anlaşıldı mı? Bunun gibi düşünün. Bir zıtlık, bir tezatlık olduğunu düşünün. Ancak bu zıtlığı, tezatlığı ortadan kaldırıyorlar. Umumun tahsisi arkadaşlar. Yani genel bir hükmü biz özele indiriyoruz. Genel bir hükmü, yani umum genel, tahsis özeldir. Lafız veya mana bakımından kapsamına giren bütün fertleri kapsayan lafızdır. Mesela ne olabilir? Arkadaşlar cuma namazının farz olması. Cuma namazı. Cuma namazı Kur'an-ı Kerim'de farzdır değil mi? Kadınlara erkeklere diye geçmiyor. Farzdır diye geçiyor. Ancak Peygamber Efendimiz cuma namazının sadece erkeklere farz olduğunu tahsis etmiştir. Yani umumu genele tahsis etmiştir. Böyle düşünün.
Olay budur. Hazreti Peygamber dönemi tefsirini geçiyoruz. Gelelim sahabe dönemi tefsirine. Şimdi sahabeler arkadaşlar Kur'an'ın tamamını değil de böyle Kur'an'da garip, müşkil, müphem e, bu kelimeleri e, tefsir etmişlerdir. Sahabeler ilk başta Resulullah'a, eğer Resulullah'ta bulamazlarsa Resulullah'ın e, sünnetine, Kur'an'a, sünnete ve ikisinde de bulamazlarsa artık kendi içtihatlerine göre tefsir ediyorlardı. Ahkam ayetlerde kesinlikle hüküm içtihadında bulunmuyorlardır. Yani ahkam ayetleri kesinlikle açmıyorlar. Neden? Çünkü açık ayetler. Ayetlerin iniş sebeplerini, yani arkadaşlar sebebil vurudu bizi açıklayan kim? Sahabelerdir diyoruz. Ve tefsir henüz bu dönemde tedvin edilmemiştir. Herhalde geçtiğimiz senelerde bir soru geldi. Sahabe dönemi özelliklerini verirken tefsirin tedvini bu dönemde olmuştur diye verdi. Ancak öyle bir durum söz konusu değil. Şimdi şuraya dikkat etmemiz lazım. iki bin on sekizin D H P T sorusuydu. Sahabenin müracaat ettiği kaynaklara bakalım. Kur'an'ı Kur'an'la tefsir ediyor sahabeler. Kur'an'ı sünnetle tefsir ediyor, şiirle iştişat etmek. Hocam ne alaka? Arkadaşlar Arap dilinde şiir çok önemli bir şeydir. Ve şiirle iştişat metodunda sahabeler kullanmıştır diyorum. Yahudi ve Hristiyan kültürleri, yani İsrailiyat dediğimiz kısımlar e, sahabenin müracaat ettiği kaynaklar ve e, artık sahabenin kendi inançları, kendi içtihatları diyelim müracaat ettiği kaynaklar arasında yer almaktadır. Gelelim hocam önde gelen bazı müfessirler. En önemli isim kim? Abdullah bin Abbas. Hazreti Peygamber'in ona bir duası var. Diyor ki Allah'ım ona kitabı öğret ve onu dinde fakih kıl diye dua ediyor. Ashab devrinden itibaren Hibrul Ümme, şurayı düzeltin. Hibrul Ümme, ümmetin bilgini, Tercümanül Kur'an, yani Hazreti Muhammed'den sonra en yetkili müfessir olarak tanınmıştır Abdullah bin Abbas. Hocam şimdi ben Abdullah bin Abbas'la Abdullah bin Mesud'u karıştırıyorum. Bunu nasıl ayırt edebiliriz? Hocam de ki Peygamber Efendimiz amcaoğluna dua etmiş gibi düşün. Hani Allah'ım onu dinde fakih kıl diye biraz daha Peygamber Efendimiz ona e, müsamahalı davranmıştır diyoruz. Öyle düşünün. Gelelim Abdullah bin Mesud. Hazreti Peygamber döneminde bütün savaşlara katılmıştır Abdullah bin Mesud. Bedir Savaşı'nda yaralı halde bulunan Ebu Cehil'i öldürmüş ve bu övgüden dolayı Peygamber Efendimiz'den övgü almıştır. Bu durumdan dolayı Peygamberimiz'den övgü alıyor ve bu sebeple Mesud oluyor diyoruz. Küfe e, fıkıh tefsir mekteplerinin temelini atmış. Küfe'nin kurucusu kim derse Abdullah bin Mesud olarak karşımıza gelecek. Ve zaten vahiy katipleri arasında yer alıyor Abdullah bin Mesud biliyorsunuz. Ee, Peygamber Efendimiz'e gelen vahiy günü gününe yazmıştır diyorum. Ubey bin Kab arkadaşlar. Çok önemli Ubey bin Kab. Hatırlarsanız Mekke'de saktık, Medine'de kaptık koklaması yapmıştık. Bu Medine'de ilk vahiy katibi olarak karşımıza gelmektir. Hem Tevrat'ın muhtevasından yararlanma, şuraya dikkat edelim, ve müşkil konuları bizzat Peygamber Efendimiz'den sorup öğrenme imkanı sağladığı için arkadaşlar e, tefsir ilminde önemli bir alim olarak karşımıza geliyor. Hani Medine döneminde Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy katipliği yapan isim ya bu.
Medine döneminde gelen müşkül ayetleri Peygamber Efendimiz'den bizzat sorup öğrenme imkanı sağlamıştır diyoruz. Ali bin Ebu Talip. Arkadaşlar Hazreti Peygamber Hazreti Ali'yi kendisine kardeş olarak ilan etmiştir. Ee, Ensar ve Muhacirin kardeşliği sırasında Hazreti Peygamber'in vahiy katipliğini yapmış, bütün gazve ve seriyelere neredeyse katılmıştır ve arkadaşlar İslam tarihinde göreceğiz. Hayber Fatihi unvanını almış bir isimdir Hazreti Ali. Çok cesur, çok yürekli bir adam Hazreti Ali diyoruz. Şehit edildiği isim kim? Abdullah bin Mulcem tarafından şehit edilmiş. Şöyle bir kodlama yapabilirsiniz. Abdullah bin Mulcem Hazreti Ali'yi öldüreceğim tarzında bir kodlama yapabilirsiniz diyorum. Tabi'in dönemi tefsiri. Hazreti Peygamber'i işledik, sahabeyi işledik. Tabi'in dönemi tefsirine bakalım. Hocam tabi'in aynı tıpkı sahabeler gibi önce Kur'an, daha sonra sünnet. Şayet bu iki kaynakta bulamazlarsa arkadaşlar o, e, o zaman sahabeye bakıyorlar. Yani esbab-ı nüzule, müphemat ve gayble ilgili konularda sahabelerin görüşlerine bakıyorlardı diyorum. Tefsir mektepleri bizim için soru değeri taşır tefsir mektepleri. Çok çok dikkat etmemiz lazım hocam. Tefsir mekteplerinden Mekke Tefsir Mektebi. Kimin kurucusu? Abdullah bin Abbas vardır arkadaşlar. Biraz Ö S Y M detaya inerse kimlere verebilir? Said bin Cübeyr var. Said bin Cübeyr. Şöyle kısaltayım arkadaşlar. Ata bin Ebu Rabah. Ebu Rabah vardır arkadaşlar. Bir de Mücahit bin İkrime karşımıza gelecek. Medine Tefsir Mektebi'nde Tabiiler döneminde kurulmuş ve Ubey bin Ka'b özellikle burada karşımıza gelecek arkadaşlar. Burada kim var? Zeyd bin Eslem var. Çok dikkat etmemiz lazım. Zeyd bin Eslem ve e, kim vardı? Muhammed bin Ka'b olması lazım arkadaşlar. Yine siz bir bakın notlarınız arasında e, göz, göz atın, oraya bir bakın. Küfe ve Irak Tefsir Mektebi'nde kim karşımıza gelecek? Abdullah bin Mesud. Arkadaşlar biz buna Rey Mektebi de diyoruz. Bak buraya dikkat edin. Kur'an'ın bütünü tefsir eden mektep budur işte. Küfe ve Irak Mektebi. Burada Alkama bin Kays karşımıza gelecek. Alkame bin Kays karşımıza gelecek ve Hasan Basri e, Hazretleri karşımıza gelecek diyorum. Ve İsrailiyat dediğimiz arkadaşlar gayri İslami bilgiler daha çok bu dönemde Kur'an tefsirine girmiştir. Peki hocam tabi'in döneminin kaynak değeri bizim için nedir? Hocam herhangi bir konuda tabi'inin ittifakı söz konusu ise orada hata ihtimali yok denecek kadar azdır. İşte bu tür ittifaklar eğer tabi'in tarafından yapıldıysa biz bu tefsiri tereddütsüz bir şekilde kullanabiliriz. İslam alimleri bunu söylüyor. Tefsirin tedvini ne zaman? Tabi'in mi? Hayır. Tefsirin tedvini Etbe-i Tabi'in döneminde yapılmıştır hocam. Buraya çok çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi gelelim tedvin dönemi müfessirler ve eserlerine.
Mukatil bin Süleyman karşımıza gelecek. Kur'an'ı baştan sona kadar mevcut sure tertibine göre sınıflandırdı. Ayetlerin nüzul sebeplerini, nüzul zamanlarını, kastedilen şahısların kimler olduğunu bize anlatan Mukatil bin Süleyman'dır. Yani Kur'an'ı baştan sona kadar ilk e, tefsir eden isim Mukatil bin Süleyman'dır. Şöyle bir kod veriyorum. Yani e, burada çok tepki alıyoruz biliyorum ama arkadaşlar biz hiçbir alemi e, yermek vesaire gibi düşüncemiz yok. Sadece kod veriyorum. Katil Süleyman hapse girmeden Kur'an'ı artık baştan sona tefsir etti diyorum. Yani e, kötü bir şey anlaşılmasın burada. Bizim niyetimizi Allah biliyor. Onu söyleyelim. Kitab-ı Tefsirül Kebir vardır eseri. Tefsirin özelliği her ayetin nüzul sebebini yazılması bakımından e, belirtmiştir diyoruz. Süfyan es-Sevri. Süfyan es-Sevri. Hocam bu adam da ayetlerin tamamını değil de bir kısmını tefsir etmiştir. Özellikle şuraya dikkat edelim. Müellif Kur'an'ı tefsir ederken rey ile tefsirden uzak durarak sahabe ve tabi'in kavilleriyle ayetleri açıklamaya çalışmıştır. Yani reyden uzak duruyor. Yahya bin Sellam. Hocam Yahya bin Sellam'ın eseri ansiklopedik bir eser olması açısından önemlidir. Gelelim Ferra'ya. Ferra'ya çok dikkat etmemiz lazım. Bir kodlama vereceğim burada. Saçma bir kod. Aklınızda kalsın. Ferra'yı ben Ferrari diye kodluyorum. Ferrari. Niye? Çünkü her ayetin üzerinde durmayıp sadece iraba konu alan. Bak iraba konu alan ayetler üzerinde duruyor. İrab, araba. İraba, araba. Yani sadece e, her ayetin üzerinde durmayıp sadece iraba konu alan ayetler üzerinde duruyor. Ferrari, Ferrari diye düşünsek, irabı da araba düşünsek, Ferrari, irab, araba kodlamasını yapabilirsiniz. Ve Kur'an'ı nahvi yönünden ele alan, dil ve belagat yönünden ele alan çok çok önemli bir eserdir. Bir de Ebu Ubeyde Mecazül Kur'an. Bak eseri zaten Mecazül Kur'an. Mecazlardan bahsediyor. Bol bol eski Arap şiirleriyle istişhatta bulunmuş. Yani mecazlardan bahsediyorsa zaten bol bol eski Arap şiirleriyle istişhatta bulunmuştur diyoruz. Tefsirde bazen zait harflere işaret edilmekte, bazen de ayetlerde yeni alan sanatlara değinilmektedir diyorum. Hocam dikkat edelim. Tedvin döneminde kaleme alınan ilk tefsirlerin ortak özelliklerinin hepsi filolojik yani dil bilimsel olmaları bizim karşımıza gelecek. Hocam burada kalalım çünkü bir sonraki konu biraz daha uzun konu. Kaynak ve yöntem bakımından tefsir çeşitlerine geçelim. İkinci ders, üçüncü dersimizde devam edelim. Şu videolara bir kalp atmayı unutmayın arkadaşlar. İşte beğeni atın, yorum yazın, görüşlerinizi dile getirin. Bizim için çok çok önemli. Instagram üzerinden de Emre Hoca ile Dikab adıyla bizleri takip edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.